Selamun aleyküm. Evet, evet, evet. Gene emülatörümüz bozulmuş. Harika, harika, harika. Emülatörümüz bozulmuş. Mükemmel, mükemmel. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Size bir soru.
Neden bu emülatör bozuluyor? Eyvallah eyvallah Enver gelmiş, teşekkür ederim. Sana ne benden amını yiyeyim demiş. 45 45 90 90 90 ah sana bir 90 1.45 daha göndermiş. Kardeşim yaklaşık 150 lira civarı bir şey göndermiş de kamera neden gelmiyor?
Oh yeah.
Oh yeah. Evet o oh yeah da bu. Oğlum. Senin anan sikişiyor. Niye algılamıyorsun oğlum? Tam ekran kamera yapayım arkadaşlar. Şunu bir tutun, geliyorum ben.
Oh yeah.
Kamera çıkmıyor. <laughs> Ananı arıyorum. Evet. Abi oyunu yansıtamıyorum. Çok güzel. <laughs> İmleci yakala, imleci kapat, GDR kullanmaya zorla, onu kapat, bunu gönder.
Oh yeah.
Kardeşim helikopter. Arkadaşlar şu emülatörü kapatıp tekrar açalım. Tekrar açalım bakalım düzelecek mi? Abi seni görüyoruz, oyun ekranı yok. Hadi canım sen de. Allah Allah, nasıl olabilir ya? <laughs> Ben de onu düzeltmeye çalışıyorum zaten ya. Ya ulan ya. Mert hoş geldin yavrucuğum. Kesene bereket, çok çok teşekkür ederim. Levi Ackerman gelmiş. Levi Ackerman. Ağzıma soktun. Kardeşim afiyet olsun. Enver hoş geldin dedik zaten. Luxur sen de hoş geldin. Tamam şimdi kamera ekran gelmiştir abi. Ekranı düzeltebildik değil mi? Bir sıkıntı yok. İmleci yakalamayacağız zaten. Nice. Tamam, Fatih'in misafiri varmış. Bu akşam solo solo takılacağız. Aha, emülatörü kapattım. Heh, tamam. Evet geldim arkadaşlar. Geldim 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 geldim. Fatih'e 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 Fatih'e. Fatih'e sana bir kere koysam sanki ne olur sanki. Evet, Canon'dan birine mesaj gelmiş.
Your team is banning.
Gelmiş. Onur Bey kolay gelsin. Eyvallah Emre. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ben boş mu geldim? Sen çok boş adamsın kanka. O yüzden hep boş geliyorsun bana.
The enemy is banning.
O yüzden sana herkese hoş geldin. Rıdo'ya boş geldin kardeşim. Ormana gideceğim, oraya gideceğim, buraya gideceğim diyor. Bunu geç. Babaanne Ackerman nasıl nick abi? Uf, fena.
Please ban a hero.
Melisa'yı banlamayayım. İlk pick bizde. Bir feni çakabilirim. Şöyle yapalım.
The enemy is banning. Your team is picking.
Başlama lan. Aha açtım açtım Rudo, bak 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 hop.
Enemy is picking.
Kardeşim şu an maçtasın.
Dolaşacağım diyor. Dolaş bakalım. Ben de bir sigara içeyim o arada ya. O şeyin şarjı dolana kadar. Bak bizim Çağrı'ya yazacaktım ben ya. Okay. Fatih gelecekmiş bir saate. Aleykümselam Ayroni, hoş geldin. Oha.
Your team is picking.
Hadi bugün loz almak yok tabii efendim. Ne diyor? Mistik'te kimse oynamayı bilmiyor. Çok acayip. Kardeşim boşuna ben Mistik Ligi çöp ligi demiyorum.
The enemy is
Yani oyunun ne kadar çöp oyuncusu varsa Mistik Ligi'nde. Biz neyse onu konuşuyoruz. Biz doğruları konuşuyoruz arkadaşlar. Onur abi o yaptığın hareketi foto yapmam yok mu pipime? Valla Luxurs o fotoğrafın benzeri yaklaşık 150-200 tane fotoğraf vardır. <laughs> Neler neler var da millet çekmiş hep böyle. Aleykümselam Çörçi, hoş geldin.
Please pick a hero.
Dumanlanıyorum kardeşim, bir sigaramı içeyim. Şey yapacağız.
Tabii efendim.
Abi Gatot. XP'ye gideceğim.
The enemy is picking.
XP Gatot yapacağım. Büyücü amblemiyle tabii ki girmeyeceğim. Ama destek amblemini bir düzeltmem lazım. Destek ambleminde bir düzeltme yapması gerekiyor. Hibrit zırh delme yok çünkü. Neyse şimdilik böyle kalsın bakalım. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Oner, Oner. İyi yayınlar, ilk maç los. <laughs> Siktir lan buradan Ahmet. <laughs> Yeni bismillah ne dumanı. Kanka yayına yeni girdim. Sigarayı kaç saattir içmiyorum ya. Ya aslında bırakmıştım da günde işte böyle bir 3-5 içiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Günde 3-5 böyle içiyoruz dayı. Yani içmesek olmay. İçsek ayrı bir olay. Çok enteresan bir şey ya. Ya şu genellikle likit var bende sağ olsun. Likit şeyi Can abi.
Welcome to Mobile Legends!
Makineyi Can abi. Likidi de Şo Likit'ten alıyoruz kardeşimin.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Çağrıcığımın yeri. O doluyor. Şarjı bitince bir iki tane içiyorum işte.
All troops deployed!
Abi aleyküm selam. Eyvallah Orçun, hoş geldin. Şimdi XP koridorundayım abi ben. Dolaş almadık. Güzel. XP koridorunda Mitralyöz ile karşı karşıyayız. Mitralyöz. Demir alıyor orada alıyor demirci.
Bak bak ruh hastasına bak. Yürü lan. Teneke.
Request backup.
İnfazı mı var bunun? Yok, misillemesi var. Hadi base at. Aha da base attı. Minyon gir içeri yavrum, hemen kes orayı.
First blood.
Onur abi harmonik haritasında neden oynamıyorsun? Sevmiyorum.